Merhaba arkadaşlar. Bu videomda uzatma kablosunun yapılışından bahsedeceğim. Basit olması için bir metrelik bir kablo aldım. Topraklı bir grup priz yapacağım. Genellikle ben hazır üçlü prizler kullanmayı pek sevmiyorum. Nedenine gelince de genellikle hazır prizlerde bir milimetre karelik kablo kullanıyorlar. Yani kablo kesiti bir milimetre. Normalde eğer siz bilgisayar çalıştıracaksanız, televizyon çalıştıracaksanız veya işte bir laptop, cep telefonu şarjı yapacaksanız bir buçuk kablonun yapmış olduğunuz uzatma kablosu yeterli gelmektedir. Fakat hani bir elektrikli ısıtıcı olur, onun dışında ütü olur. Yani elektriği çok çeken bir cihaz çalıştıracaksanız da mutlaka iki buçukluk kablo kullanmanız gerekir. Ben genellikle evimde yapmış olduğum uzatma kablonu iki buçukluk kabloyla yapmayı tercih ediyorum. Ama dediğim gibi piyasada hazır satılan kablolar birlik. Artı hazır satılan bir uzatma kablosunu söküp takayım derseniz de onlarda klemens yoktur, puntalanmıştır kablolar. Yani bozulduğu zaman tamir etme şansınız da pek olmuyor açıkçası. O yüzden ben kendim malzemeler alıp kendim yapmayı tercih ediyorum. Burada kullanılan kablo T T R kablo olarak geçiyor. üç çarpı bir buçuk T T R kablo aldım. Tabi dediğim gibi eğer sağlam bir şey yapmak istiyorsanız üç çarpı iki buçuk T T R kablo alın. Şimdi kabloyu açmak için şöyle yine maket bıçağıyla çiziyorum. Bakın kesiyorum demiyorum, çiziyorum diyorum. Çünkü eğer çok fazla bastırırsam içerideki kablolara zarar vermektedir. Kesemedik. Biraz uğraşacağız. Ama ne yapacağız? Açacağız. Açtıktan sonra bir dibini bir kontrol edin. Herhangi bir kesik veya sıkıntı var mı diye. Çünkü eğer herhangi bir kesik çıplak kablo varsa bu kablolar ileride birbirine değerek ne yapar? Kısa devreye neden olabilir. Bu kablolarda dikkat ederseniz her biri farklı renk. Çünkü her rengin belli bir anlamı var. Mesela sarı yeşil toprak hattında kullanılır. Kahverengi kablo faz hattında kullanılır. Mavi kablo ise nötr hattında kullanılır. Tabii biz uzatma kablosu yaptığımız için hocam buranın hangisi faz, hangisi nötr diye sorduğunuz zaman hiçbir anlamı kalmıyor. Çünkü ister fişe bu şekilde takabilirsiniz, çevirip ters şekilde de takabilirsiniz. Ondan dolayı bu uzatma kablosuna faz nötrün bir anlamı yok. Fakat sabit bir elektrik tesisatı döşüyorsanız mavi nötr hattında kullanıyorsunuz. Sarı yeşil toprak hattında kullanıyorsunuz. Kahverengi, siyah veya gri ise faz hattında kullanıyorsunuz. Biliyorsunuz üç faz, üç adet fazımız var. Onun dışında ben bu kabloyu açtığım zaman bir çok damarlı kablo. Damar dediğimiz şey de şudur. Şu en dışta beyaz bir yalıtkanımız var. O beyaz yalıtkanın dışında kestiğimiz zaman yine yalıtılmış her bir kabloya biz damar ismini veriyoruz. Bir de ben bu her kabloyu açtığım zaman mesela bu bir kablo nedir? Bakın birden fazla telden oluşuyor. Yani bu çok telli kablodur.
Örneğin benim şu N Y kabloyu açtığım zaman ne çıkıyor karşıma? Bakın tek telli. Sabit döşenen elektrik tesisatlarında tek telli kablolar kullanılır. Fakat hareketli yerlerde çok daha rahat hareket edebildiği içinse çok telli kablolar tercih edilmektedir. Ben ilk önce fişimi yapmakta başlıyorum. Hani birçok arkadaş sadece kontrol kalemiyle bu işlemi gerçekleştiriyor. Fakat kontrol kalemi bir tornavida değildir. Hani kontrol kalemi yerine ne yapın? Bir tornavida ile bu işlemleri gerçekleştirin. Çünkü kontrol kaleminin uçları çok hassastır. Çok çabuk yıpranabilmektedir. Direkt çıkardım. Ama şimdi üç tane yer var. Şu metal kısım, toprak kısmı zaten burada da toprak sembolünü görebiliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Buraya sarı yeşil kabloyu takıyorum. İstediğime ne yapabilirim? Yani bir tanesine mavi, diğerine kahverengi takıyorum. Hangisini taktığım bir önemi yok burada. Şimdi şu kablo boyumu ölçeyim. Bir kere bu kablonun şu beyaz kısmını şuradaki kelepçeye sıkıştırmaya dikkat edeceğim. Nedeni de şu, eğer sıkıştırmazsam genellikle biliyorsun bizim insanımız fişten tutarak çek, çekmez. Direkt kablodan tutarak çekmeyi sever. Kablodan tutarak çektiği zaman ne olacak? Bu şu klemens vidalarından çıkacak. İşte onu ortadan kaldırmak amaçlı mutlaka beyaz kısmı şuradaki kelepçeye ezdirmem gerekiyor. Onun dışında sanki biraz uzun mu kablo boylarım? Hepsini biraz eşitleyeyim ve tekrar soyayım. Bu çok telli iletkenleri ne yapıyoruz? Şöyle parmağımıza bir burkuyoruz. Ne çok fazla uzun olmalı ne çok fazla kısa olmalı. Eğer kalınlığının yeterli gelmediğini düşünüyorsanız şöyle bir kat verebilirsiniz. Ama dikkat edin parmağınıza batmasın. Çünkü battığı zaman çok acıtıyor. Sarı yeşile toprak kısmını takıyorum. Tabii klemenslerimi de yeterince açmalıyım ki kablom rahatlıkla girebilsin.
Evet, her zamanki bir şey unuttum. Normalde kabloyu buraya takmadan önce şunu kabloya geçirmek lazımdı. Neyse, Allah'tan kablomuz kısa, ben diğer taraftan takacağım. Ama siz bu benim yaptığım hatayı lütfen yapmayın. Sonra takamayabilirsiniz. Şimdi ne yapıyorduk? Ben şunu şu şekilde bastırayım. Ve bizim şu kelepçeyi beyaz kısma ne yapıyoruz? Sıkıştırıyoruz. Daha doğrusu beyaz kısmı kelepçe arasına sıkıştırıyoruz. Bu önemli bir husustur. Çünkü biliyorsunuz bizim insanımız kablodan çekerek fişten çıkartmayı, fiş çıkartmayı çok sever. Bu durumda ne olur? Eğer biz bunu yapmazsak direkt bu kablolar klemens yerlerinden çıkacaktır. Burada dikkat edilmesi gereken sarı yeşil toprak olduğu ve ortaya bağlanması gerektiği. Fiş tarafını taktık. Şimdi priz tarafını takmakta. Şimdi açtım. Az önce dediğim gibi şu kelepçeyi beyaz kısmı kıstırıyorum. Ama dikkat edersen toprak kısmı bunun burada. Faz nötr biraz yanlarda. Hani bazen faz nötr içinde burada hani L ve N harfleri görebilirsiniz. Yaklaşık şu kadar bir kısımdan açmam gerekecek. Eğer fazla gelirse kabloyu ne yaparım? Kısaltırım. Her zamanki maket bıçağıyla çiziyorum. Ve hareket, yalnız bakın çok fazla çizmişim. Kablo zarar görmüş. Yani uyarıyı ben yaptım ama hatayı da düştük. Baştan yapıyorum. Montaj işlemi bitti. Şimdi uzatma kablomuzu test edelim.
Şimdi biliyorsunuz şu dış kısım topraktı. Ben ilk önce toprak kısmını test ediyorum. Toprak kısmı sağlam. Ya bazen ihtimaldir hani içeride bir kısa devre olmuş olabilir. Onun da olup olmadığı için diğer neydi, temas noktalarını da test ediyorum. Şimdi faz nötre bakalım. Tamam, bu doğru. Şimdi diğeri de burada olacak. Evet, bağlantılar tam. Ben şimdi enerji verip bir enerji geliyor mu diye test edeceğim. Ama burada dikkatli olun. Avometrenizde ne vardı? yedi yüz elli volt veya altı yüz volt ve dalgalı, yani alternatif gerilime getirin. O şekilde ölçüm işlemini yapın. Eğer yanlış bir kademede ölçerseniz ne olur? Avometre bozulur. Bakın iki yüz yirmi volt geliyor. Ben diğer avometremde de aynı test işlemini gerçekleştireceğim. Bir de bende şöyle küçük bir avometre var. Bunu nasıl gerçekleştiriyorum? İlk önce propları takarken siyah probu koma takıyorum. Kırmızı probu da V omega miliamper kademesini takıyorum. İlk önce propların sağlam olup olmadığını kontrol etmek için şu buzzer kademesine getiriyorum. Sağlam. Bakın direkt off'un yanında altı yüz V dalgalı, yani altı yüz volt alternatif akım yazan kısma getirip bu şekilde gerilim ölçüyorum. İnşallah bu video sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, iyi dersler.